Son iki yarışmacımız, şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacı Derya Yarar.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Hoş geldin Derya.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Nereye gidiyorsun?
Beyoğlu'nda bir kafeye arkadaşlarımla kahve içmeye gideceğim.
Kahve içmeye gidiyorsun. Soralım bakalım. Beyoğlu'na bir kafeye gidiyor Nihal.
Risk almamışsın yani. Kırmızılı siyahlı bir gömlek giymişsin, içine siyah giymişsin. Hani gözü rahatsız eden hiçbir şey yok ama konuşulabilecek bir şey de yok.
Nazlıcığım, pardon, Nihal'cim, sana göre kıyaslarsak gayet iyiyim.
Yani onu jüriye bırakıyorum.
Bu da benim tarzım.
Ben bugün kendimden zaten emin olmayarak çıktım. Beğenilmedim de. Bunun üstüne daha fazla yorum yapmayacağım.
O zaman giymeseydin, riske girmeseydin.
Şu an beni konuşmuyoruz. Şu an seni konuşuyoruz. Benim sıramda söyleseydin ki söyledin herhalde.
Ben de cevap veriyorum sana. Ben de sana cevap veriyorum zaten.
Neyse ben devam edeyim. Hiçbir şekilde beğenmedim yani. Ayakkabıların deri, çantan deri, ceketin deri.
Hı hı.
Ya çok düzsün, sıradansın. Dün de çok kötüydüm. Ben gerçekten senin yapamayacağını düşünüyorum. Bir de şapka önünde ne bileyim bir saçını falan dikseydin, biraz görünseydi saçın. Şu an kötü görünüyor. Böyle hani markete çıkarken saçını ıslakken takarsın ya şapkayı, böyle kalır buradan. Öyle duruyor.
Zaten ben de dışarıya alelacele çıkıyorum.
Çok özensiz.
Hazırlandım, çıktım ve saçım ıslaktı. Hemen üşütmeyeyim diye bereyi kafama taktım. Hava soğuk ne yazık ki, üşütmemem lazım canım ya. Vallahi.
İşte böyle şık olamazsın bence.
Sana göre.
Bence dedim zaten.
Özlem.
Efendim?
Bana değil. Ben sana seslenmedim.
Yani yorum yapmak istemedim çünkü hani kareli gömlek deyince akla gelen kombini yapmış ve yanlış yaptığını düşünüyorum. Direkt deri ceket, dar pantolon, botlar, bere falan.
Daha şu an dışarıdayım. Mekana gidip çıkartacağım için.
O çantanın metalleri altın rengi sanırım, değil mi?
Sarı.
Evet.
Evet. Bunlar gümüş olmaz onların ikisi. Tatlım, olmaz.
Peki, sağ ol.
Melisa.
Özden'e bu konuda katılıyorum. Çantanın metalleri dore ve altın rengiyken ceketin olmaz ama ben günlük hayatımda bu tipte giyiniyorum. <clears throat> Bu tarzda ayakkabı, bu pantolon, bu gömlek ve içe bu tişörtü kullanıyorum. Bana batan bir bu metallerin renk farkı, iki şapkan, üçüncüsü makyajın yine çok ağır. Yani bunu giyersen bu makyaj olmaz. Ama benim sevdiğim bir tarz.
Teşekkürler.
Zeynep.
<laughs> Yani ben Derya'yı beğendim. Sebebini de söyleyeyim. Dünkü o halinden sonra bu halini beğendim ama tabii ki gümüş ve altını birleştirmesi kötü olmuş.
Açıkçası bir şey söylemek...
Ya kahve içmeye gidiyorum dedi. Orası için gayet ideal.
Açıkçası bir şey de söyleyeyim. Ben bunun altın olduğunu yeni fark ettim. <laughs> Ama söyledikleri için de gerçekten teşekkür <laughs> ederim.
Ama işte dikkat etmek gerekiyor.
Seçemedim, kusura bakmayın artık.
Ya evet, hani normal bir kombin olmuş ama olmuş bence Derya'ya.
Benim gözlerimde ne yazık ki sorun var Nihal.
Bize sorsaydım bebeğim, çek at yani ben sana söylerim üstündeki ne renk falan.
Anladın?
Yardımcı olurum o konuda.
Ben bir daha o hatayı yapmam.
Derken böyle baba sözler söyleyip kaçarak olmaz yani. Bir şey söylüyorsan devamını getir ya da baştan konuşma.
<clears throat> Yani bence sen benle uğraşma. Ben seninle uğraşırsam kötü uğraşırım.
Tehdit alıyorum.
Bir problem mi var? Yan yana otururken bir şey mi oldu?
Hayır. Çok yardımcı oldu bana yani eteğim konusunda falan.
Yok, ben kendisine ara ara bazı noktalarda kızdığımı zaten o da biliyor.
Teşekkür de ediyorum da ben anlamadım.
Ne mesela?
Hani aslına bakarsanız hani bu arkada, ya otururken <laughs> olsun, hani arkada olsun, o kadar hani üstünde durmuyorum.
Burada otururken mi?
Anlık bende hani saman alevi gibidir benim, hani o anki sinirim şeyim saman alevi gibidir de. Hani şu an sadece kıyaslama yapıyor ve yaptığı bu kıyaslamayla kendimi onunla kıyasladığım zaman ben onun yanında daha iyi olduğumu söylüyorum.
Ben seni kıyaslama yapmıyorum. Ben şu an senin kıyafetini eleştiriyorum.
Ha, bu
Seni kıyaslamam için başka bir şeyle karşılaştırmam gerekiyor. Başka bir şey söz konusu mu şu an aramızda?
seçemediğim altın sarısı ve gümüş olayını da hak veriyorum, bir şey demiyorum.
Hayır, bana bunu söyler misin?
Sadece hani bunu da izahını yaptım. Hani doğru olan bir şey.
Tamam da şu an bana söz verildi ve ben seni beğenmediğimi söylüyorum yani. Senle beni sen kıyaslıyorsun. Ben jüriden kötü puan aldım, oturdum yani. Şu an seni konuşuyoruz. Kötü puan almam sana yorum yapamayacağım anlamına gelmiyor.
Burada kıyaslayan biraz sen oldun Derya'cığım. Yani sana baktığım zaman kendimi daha iyi görüyorum diye bir cümle kuran sensin.
Hı hı.
Eğer böyle bir şey diyorsan.
Öyle söyledim. Ben de benim sıramda söyleseydin dedim yani.
Ha, o ayrı.
Şu an senin üstünde konuşuyoruz ve büyük hatalar yapmışsın yani. O mesela altınlı o falan. Beğenmedim canım.
Peki.
Hazır mısın?
Tabii.
Geçebilirsin. Jürinin karşısında bol şans.
Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
<laughs> Bir dakika, kafam karıştı. Beyoğlu'na gidiyorum. Evden çıktım, arkadaşlarımla Beyoğlu'na gidiyorum. Hazırlandım. Biraz acele oldu, telefon geldi, hep beraber toplanıyoruz dediler. Ben de gittim. <laughs> Hızlı bir şekilde hazırlandım.
Demin bir atarlıydın, ne oldu?
O kadar önemli bir şey değil. Yani gerçekten <laughs> ben çok böyle saman alevi gibidir benim biraz öfkem de. Hani belki de ben yanlış anladım. Belki de ben yanlış yorumladım.
Burada aran kimle iyi?
Benim mi? Benim aslında herkesle aram iyi. Benim kötü olduğum bir kimse yok. Kendileri benimle problemli midir onu bilemem. Artık yapacak da bir şey yok. Ben ılımlıyım olabildiğince herkese karşı. Tamam, arada böyle bir geriliyorum, arada bir böyle ses yükseltmelerim oluyor benim ama saman alevi gibi hani ben buyum. <laughs> İyimser, iyi niyetli, o ılımlı. Kolay kolay da ters olmamak istiyorum. Hani sevmiyorum.
Oduncu gömleğini beğenmedim.
Çünkü efendim?
Oduncu gömleğini beğenmedim içinde.
Hı hı. Bunu isterseniz çıkarayım, bir daha net görebilirsiniz isterseniz.
Ben çıkarınca ne olacaksın?
Hani <laughs> yok, daha iyi hani görmeniz açısından söylemiyorum.
Şahtın şahbaz olacaksın. Hadi çıkar bakayım göreyim.
Yorumlamanız için <laughs> söylüyordum.
Böyle kalınca daha bir iyi oldun yani.
Hı hı.
Çok. Ne sen ne iyisin ne de çok kötüsün şu kıyafetinle. O pabuçların, botlarını hiç beğenmedim.
Hı hı.
En çok neyini beğendim biliyor musun? Kafandaki o bere çok yakışmış sana.
Teşekkür
Ama bir de bir gözlüğün olsaydı gözünde. Bir de çantanı beğendim. Bir sana yakışmış. Belki bir tık daha küçük olabilirdi. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben seni bir yerde görsem <clears throat> dönüp bakmam. Dansçı kızlara benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Ekose seviyorum, beğeniyorum ben. Deri, ekose, o rock, grunge tarz seviyorum. Ama her şey kullanarak ayakkabı, çanta, aksesuarların o tarzına yakalamıyorsun. Yani insan yakalamıyor. Bir kurallar var. Yani bu kadar böyle bir ayakkabı, o çantayla, o ceketin, şapkayla, beriyle olmaz. Sadece ekose gömleğinde olmuyor. Dümdüz, hiç topuk olmayan bir postal ayakkabı. Belki deri pantolon ya da pantolonun simsiyah olsun. Yani şu anda Mavi mi?
Koyu lacivert.
Kor lacivert. Siyah olmalı. Çok fazla karışık duruyor.
Hı hı.
Hem de o iç atlet giydin, anlam yok. O siyah, yani düğme kapat, gömle aç, bağladın orada. Onu da sevmedim. Bere zaten saç gözüküyor. Bere takacaksın, böyle takamazsın bere. Bere önde, biraz al. Saç hiç göstermedin. Çünkü bere saç göstermemek için bir aksuar. Böyle bir bere. Ve yanda biraz şey yap. Yani bir şey ol.
Balıkçı gibi oldu.
Üzerindeki bir şey takabilirdin.
Efendim? Duyamadım.
Üzerindeki bir şey takabilirdin. Bir aksuar bir şey takabilirdin. O bere sana yakışmadı. Çıkart onu.
Artık o saç fena olmuştur, çıkartma.
Çıkart yani.
Alttaki saç fena olmuştur.
Kötü mü? Öyle mi?
Yapışmıştır.
Bilmem, bilmiyorum. Hiç denemedim.
O zaten saçın rengini kamufle etmek için takmış o bereyi belli.
Yani o berenin de
<laughs> Biraz diyeyim ama şimdi.
anlamını göremiyorum. Yani bu tarzında bere, o ceket, o şey, ayakkabının çantasıyla her şey çok uyumsuz. Bu kadar.
Teşekkürler.
Ne haber?
İyiyim, siz?
Ne var gözünde problem?
Ya miyop astigmat, bir de renkleri seçemiyorum bazen belli.
Renk körü müsün?
Yani çok sayılmaz. <laughs>
Seçemiyorum derken?
Yani gold, ya mesela bazen koyu renkleri ayırt edemiyorum. Siyahı bazen lacivert zannedebiliyorum.
O senin bilme işinden bence. Gözünde bir problem yoktur.
Var.
Ne var? Tıbbi olarak bir problem var mı yani?
Renk yani seçemiyorum. Hani ciddi söylüyorum ben bu konuda.
Bence bunu şu an kamuflaj yapıyorsun kendine. Öyle bir şey yok.
Anlıyorum.
Ben seni anlıyorum esas.
<laughs> Yok.
Tarzı olan bir kadın bakkala giderken bile bir numara çeker.
Tabii.
Ama sen kahve içmeye gidiyorsun, bir numara yok. Evet, düne kıyaslarsak muazzam ama yine de standart altında kalıyor. Yani bazılarının daha az çaba harcaması gerekiyor çünkü stil sahibiler. Bazılarının daha çok çaba harcaması gerekiyor, fikirleri yok. Sen o fikirleri olmayanlardansın. Bak, çok çaba, çok çalışman lazım. Çok iyi dinlemen lazım. Ona göre yol alman lazım.
Teşekkür ederim.
Okey, kararları alalım mı?
Üzgünüm Leyla.
Nurella tarz değilsin dedi. Ivana.
Maalesef tarz değilsin.
Sağlık olsun.
Ivana'dan da tarz değilsin. Yıldız'ı kaybettik. Kemal
Kaybetti.
Sağlık olsun.
tarz değilsin. Üzgünüm Derya'cığım, seni yerine alıyorum.
O çorap var, ayakkabının o kahverengi detayı var.
Bizim seninle aramızda bir şey var.
Var da var ama tarz yok.
Melisa sürekli bir şu halde, yani bir fiskos, birilerini bir doldurma.
Söyledim, kabul ediyorum.
Yani yani.
Nerede? Vay be, ne oldu?
Benim haberim var bu plandan. <laughs>
Ha nerede kalmış? Aa, biz neredeyiz?
Özümüze dönelim. <laughs>
Sen şimdi kiminle grupsun bana anlat bakayım.
<laughs> Nihal'im var, Melisa'm var, Emel'im var.
Fırfırella sen var ya, tek başına dünyaya da yetersin. Hiç sorunun yok senin.
Aynen öyle, aynen öyle.
Zaten bir orada bir orada.
Senin sorunun yok.
TV8'de bu tarz benim programında dengeler değişti.
Ya korku filmi başrol olmuşsun bugün. Niye?
Korku filmi de olsa bir başrol oynuyorum sonuç olarak.
Tarık Mengüç sarısı o saç. Birazcık sünnet annesi gibi de duruyorsun. <laughs>
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle üstündeki o peluşlu pelerini Ivana'ya istiyorum.
Görüntü çok güzel, boy çok kısa bence.
İlk günden beri çok fazla miniyle görüyorum onu. Hep çok mini Özden, hani çok çok mini.
Eteğin çok uzunmuş. Gerçekten bayıldım uzunluğuna. Yürürken çekiştirerek gidiyorsun.
Bir şey soracağım.
Yetmedi, otururken de aynı şekilde.
Laf sokarken birazcık yaratıcı olur musun?
Benim için çok yaratıcı değilsin yani. Katmıyorsun bir şey.
Bugün podyumda yürüyecek olan son yarışmacımız Özden Cerrahoğlu.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.